Uzak Şehir 36. bölüm 3. fragmanı yayınlandı ve her saniyesi akılları baştan aldı. Bu kez hiçbir şey belirsiz değil, gizlenen tüm sırlar bir bir ortaya saçılmaya başlıyor. Nare'nin gözlerindeki kararlılık artık herkesin kaderini değiştirebilir. Şahin ise hem aşkın hem de gerçeğin arasında sıkışmış durumda. İkisi de birbirini kaybetmekten korkuyor ama gerçeklerle yüzleşmek çok daha acı verici olacak gibi. Cihan'ın kurduğu karanlık plan, bu fragmanda daha net görünüyor. Ecmel'i susturmak mı istiyor, yoksa onu kendine tamamen mecbur bırakmak mı? Her iki ihtimal de tehlike dolu. Ve fragmanın sonunda duyduğumuz o tek cümle İzleyen herkesi şoke etti. Bitti artık. Bu söz, bir ilişkinin mi yoksa koca bir oyunun mu son işareti? İşte bu soru herkesin kafasını kurcalamaya başladı. Atmosfer, müzik, karakterlerin adımları bile bir şeylerin koptuğunu hissettiriyor. 36. bölüm, dizinin kaderini kökten değiştirecek bir dönüm noktası olabilir. Yeni fragman ve bölümlerdeki tüm ipuçlarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Birlikte çözmeye devam edeceğiz.